Semra elindeki iki gönyeyi kullanarak iki tane üçgen çiziyor. Bu üçgenlerden birincisini birinci gönyenin iç kısmıyla çizelim. Birinci gönyenin iç kısmıyla bu şekilde çizdik. Açımızı da yazacak olursak bu açımız 90, bu açımız 30, bu kenarımız 5 olmuş olacak. Bu açımıza da ne kalır? 60 kalır. Kenar uzunluklarını yazarsak 30'un karşısında 5 ise 90'ın karşısı 10, 60'ın karşısı kaçtır? 5 kök 3'tür. Onu da düzgünce yazalım. 5 kök 3. Sonra ne diyor? İkinci gönyenin de dış kısmıyla çizdiğini söylüyor. Bu üçgenlerin eşitlik kenarlarını üst üste getirerek çizimini tamamlıyor. Üst üste geliyorsa demek ki bu şekilde bir görüntü elde edileceğini bize söylüyor. O zaman devam edersek burası da 5'tir. Bu uzunluğa ne kalmış olur? 5 kök 2. Bize ne soruyor? Oluşan şeklin çevresini soruyor. Çevresini bulacak olursak 5 ile 10'u topladık 15 artı 5 kök 2 artı 5 kök 3 olarak bulmuş oluruz. 15, 5 kök 2, 5 kök 3 cevabımız C olarak bulunmuş olur.